Otların içinde çıkıyor ya ana. Otların içinde bulmuşum valla. Bak.
Ay mantarmış ha. Kanlıca kalkıyor otun içine.
Bu seneki ilk kanlıcalarım. Evet. üç Ekim iki bin yirmi bir mantar sezonunu bu mantarlarla açtık. İşte bir tane de şurada. Yeni yeni çıkmaya başlamışlar ama bol bir mantar yok. Kanlıcalar. En azından sezonu açtık, şöyle bir pişirimlik mantar buluruz diye umut ediyorum şu an. Tabii yağmurlara göre mantarlar çoğalacak inşallah. Kanlıcalar yeni yeni çıkıyorlar. Tabii yağmur lazım, yağmursuz olmuyor. Şu an öyle bir bol bir mantar da yok. Böyle tek tük. Şurada birkaç tane gördüm. Yeni yeni çıkmaya başlamışlar. Bakalım kaç tane var. Bir tane şurada var. Bir tane de şurada. İşte kanlıca mantarı. Yine birkaç tane şurada gördüm. Otların altında bakın. Şu kanlıcaların güzelliğine bakın. Harika bir rengi var. Bakın şurada yine.
Bir tane de şurada var. Fena değil. Bunları alacağım. Fena değil. Hiç fena değil. İşte kanlıca. Ayı mantarlarının sürüsüne bereket. Bugün bayağı çıkmışlar fakat ben ayı mantarının peşinde değilim. Şu güzelliklerin peşindeyim. Bakın bakın bakın. Hemen ayı mantarlarının yanında çıkmışlar. Şu görüntünün güzelliğine bakın. İşte bu ya. Bugünkü belki de en güzel gördüğüm görüntü bu. Şöyle bir tane alsak. Görelim mantarı. Taze tazeler şöyle. Bakın, bakın şu güzelliğe bakın şöyle. Harika. Evet, mantarlarımı aldım. Hemen yakınında birkaç mantar daha varmıştı. Dikkatlice bakınca görüyorsunuz. Bunlar tam istenilen ebatlarda yenilebilir tür şeyde. Bir tane de şurada. Daha var mıdır? Otların içerisine dikkatlice bakmak lazım. Sanırım topladık buradakileri. Fena değil yani, şurada yedi sekiz tane mantar çıktı. Şurada devasa bir dede mantarı gördüm. Devasa derken en büyükleri genelde bu boyda olur. Ne kadar boyda, şuna bakalım şöyle. Buna bir de kedi burnu mu diyorlar. Farklı farklı isimleri var. Biz dede mantarı deriz buna. İşte paşalar gibi yatıyor burada. Şuna bakın. Şemsiye mantarı mı? Öyle de tabi. Şemsiye mantarı da deniyor buna. İşte şundan şöyle bir tane tabanın içerisine bir tane koy. Bir büyüklüğüne bakın. Bir yirmi santimden fazla. Bir tane şurada. Bayağı da güzel. Bayağı da güzel. Şuna bakın. Etli etli kanlıca kanlıca. Şöyle mantar dediğiniz etli etli olacak.
İşte burada minik minik çıkmaya başlamışlar. Hatta bir tane şurada var. Aynı yerde bakın. Şunların büyümüş olduğunu düşünün. Yeşilliklerin içerisinde görünüyorlar görüldüğü gibi. Bir tane mantar buldunuz mu? Etrafına güzelce bakacaksınız. Şöyle bir tane buldum. Baktım etrafına. Birkaç tane de güzel mantar var. Şöyle alalım mantarlarımızı bakın. Ne kadar güzel. Etli etli. Kanlıca dediğim böyle olacak. Yine şurada var bir şey. Burada da var. Şunlar işimizi görür ve şurada. Şurada başka var mı acaba? Şöyle mantarı buldunuz, etrafına güzelce bakmak gerekiyor. Şöyle dede mantarımızı da koyalım. Kapak olsun. Şu büyüklüğe bakın. Ne yapalım? Şansımıza çıktılar karşımıza. Şurada da varlar birkaç tane. Oo, güzelmişti ya. Yani son o.
Bir tane bir tane diye. Oho.
Hatta o burada da bak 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 bak.
Aha diyor. <laughs> Gidiyor mu ileri doğru?
Şunları büyüklerini al, diğerlerini üzerine kapat şöyle. Buraya bakan olmaz haftaya. Tadımlık mantarını çıkar buradan.
Öyle öyle yapalım. Ama kurtlu bozulmuş.
O bozulmuş, kurtlanmış bir tanesi.
Lan ne çabuk bozuldunuz çıktınız lan.
O güzel, gayet güzel. Şunlar da haftaya kadar sana burada yarım pişirim mantar var.